Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Size çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorum uzun yıllar bu bölgede eğitim sektörünün içerisinde hizmet veren bir işletmenin devamısınız. Yaptığınız başarılı çalışmalarla ciddi anlamda bölgede sektörün en iyisisiniz. Herkes tarafından bilinen, tanınan ve tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik yapmaktasınız. Ve yeni yeriniz 2018 tarihi itibariyle hizmet vermeye başlayacak. Ben şimdiden sizlere hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Şimdi burada verilen hizmetlere yine geçmeden önce ben değerli izleyicilerimize öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Sayın Samet Arıker kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı hocam?
Sağ olun, teşekkürler. Öncelikle ben de size hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun.
Ben Samet Arıker, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Tarih Öğretmenliği mezunuyum. Aynı üniversitede Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nde yüksek lisansımı tamamladım. 2011 yılından beri çeşitli özel eğitim kurumlarında öğretmenlik ve yöneticilik yapmaktayım. 3 yıldır da Gönen Kavram Eğitim Kurumlarındayım. İnşallah.
Bu başarıyı daha da arttırarak devam ettireceğiz diyoruz.
Evet, diyoruz.
Ben şimdiden sizlere bu konuda başarılar diliyorum. Aslen Gönenlisiniz. Doğum yerinizde Gönen, doğduğunuz yerde de bu eğitimi ve hizmeti vererek bölgeye de katkıda bulunuyorsunuz.
Evet, Gönenliyim. Doğma büyüme Gönenliyim. Hı hı. Evet.
Sizleri tekrar kutlamak istiyorum. Şimdi öncelikle Kavram Koleji ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum değerli izleyicilerimize.
Sağ olun.
Kavram bir eğitim sisteminin en iyi tercih edilen işletmelerinden biri. 1974 yılında zannediyorum kurulan ve 16 ilde 70'in üzerinde şubesiyle ciddi anlamda bakanlık tarafından da onaylı, son derece kaliteli hizmet veren bir kurum.
Evet, doğrudur.
Ve bu kurumun buradaki başarısını özellikle Gönenlilerle paylaşmak adına açtığınız hayırlı uğurlu olsun yeni işletmemiz.
Sağ olun.
Biraz konumuyla ilgili de değerli izleyicilerimize bilgi vermek istiyorum. Oldukça geniş bir alandayız. Toplam metrekaresi nedir efendim buranın?
Evet, toplam 12.000 metrekare alan üzerindeyiz. 1000 metrekare kapalı alan üzerinde okulumuz. İlkokul 200 kapasiteyle ilkokul, evet, 200 öğrencimizle ilkokul, ortaokul seviyelerinde eğitim veriyoruz okulumuzda.
Kapasitemiz 200 öğrencimize aynı anda hizmet vereceğiz ve
Özellikle binamızın tek kat olması ilkokul seviyesinde eğitim açısından çok önemli.
çok daha önemli.
Ve geniş bir alanımızın bulunması, geniş bahçemizin bulunması, her türlü sportif faaliyetin rahatça yapılacak olması ve çocukların doğayla iç içe burada yetişme fırsatı bulacak olması bizi ayrıcalıklı kılan noktalardan.
Sizleri şimdi tabii ki onlara değineceğim. Sadece bunlarla sınırlı değil. Kavram Koleji'nin tercih edilme sebepleri çok daha değişik sebeplere de sahipsiniz. Ben onları da bahsedeceğim değerli izleyicilerimize ama şimdi biraz evvel söylediğiniz 200 öğrenci kapasitesiyle hareket ediyoruz. 200 öğrencimize aynı anda aynı kalitede hizmet sunabilmenin yolu mutlak uzman bir kadroya dayanıyor.
Muhakkak.
Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı toplamda kaç kişi ya da kaç kişi olacağını hesap ediyorsunuz?
Evet, 30-35 civarında uzman personelle, alanın uzmanlarıyla bölgemizi çok iyi tanıyan, Gönen'imizi çok iyi tanıyan ve özellikle Gönen'imizde isim yapmış öğretmenlerle bu işi yapıyoruz. Çünkü bir insanı tanımak, öğrenciyi tanımak öncelikle bölgeyi tanımaktan başlar. O bölge insanını tanımaktan başlar.
Kesinlikle.
Bu yüzden biz de öğretmen kadromuzu belirlerken özellikle bu bölgeyi tanıyan, burada yetişmiş insanlardan olmasına özen gösteriyoruz.
Şimdi son derece profesyonel bir kadroya sahibiz. Uzun yıllar bu sektörde hizmet veren, yaptığı işi gerçekten layıkıyla, liyakatıyla yapan iyi eğitimcilerden oluşan bir kadromuz var. Öğrencilerimize baktığımızda ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte efendim öğrencilerimiz?
Özellikle tabii Gönen ve çevre köyler ve yakın ilçelerden, özellikle Manyas ilçesi yine bizim potansiyelimizde. Biga, Bandırma gibi ilçelerde yine bizim öğrenci potansiyelimiz içerisinde.
Şimdi söze başladığımızda biraz konumla ilgili özelliklerinizden bahsettiniz. Yani yukarıya doğru değil, biz ene doğru yayılan bir okuluz. İlk öğretim için de özellikle bu çok çok büyük bir avantaj sağlamakta.
Evet.
Tabii ki gelecekle ilgili projelerde de çok geniş bir alana sahip olmamızın avantajları var.
Evet.
Ki bu öğrencilerimize vereceğimiz hizmetin kalitesini ve çeşidini de artırabilme ihtimalini arttırıyor. Geniş bir alana sahip olmamız.
Evet, muhakkak.
Öğrencilerimizin çok daha geniş bir alanda toprakla haşır neşir olabilecekleri, çok daha huzurlu olabilecekleri bir ortam sunarken üst katlar olmaması riskin en aza indirildiği bir biçim.
Muhakkak.
Bunlar tabii ki sizin büyük avantajlarınız ama sadece avantajlar bunlarla sınırlı değil. Öncelikle kavram kalitesiyle siz bu hizmeti veriyorsunuz ki kavramın kalitesi çok uzun yıllar bu sektörde hizmet verip kendini kanıtlamış başarılı bir öğretim sistemi. Zannediyorum en önemli özelliklerinden bir tanesi verilen eğitimde öğretirken aktif öğrenme arzusunu çocuklarımıza veriyoruz ve onlar da bir fiil bekleyerek ya da sadece dinleyerek öğrenmek değil, araştırarak, koşturarak, onun içinde yaşayarak özellikle öğrenmeyi öğretiyoruz. Samet Bey, bu farklılıklarımızla tabii ki tercihlerimiz de artmakta. Biraz evvel de söylediğiniz gibi tercih eden öğrencilerimize ve ailelere baktığımızda sadece Gönen'le sınırlı değil, çevre il ve ilçelerden gelen öğrencilerimiz de var dedik. Şimdi bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinden yine böyle bir talep gelmesi durumunda değerli izleyicilerimiz sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabilecekler efendim?
Tabii internet sitemiz www.gonenkavram.com, mail adresimiz gonen@kavramkoleji.com.tr, yine Instagram ve Facebook kullanıcı isimlerimiz Gonen Kavram şeklinde. Ayrıca telefon numaramız da 0543 779 10 00.
Şimdi değerli izleyicilerimiz sosyal medya sayfalarından ulaşmaları halinde burada verilen hizmetlerle ilgili detay bilgi ve görsellere ulaşacak olan sevgili izleyicilerimiz sizlerden hizmet almak adına olduğu gibi danışabilmek adına da telefon numaralarınızdan sizlere ulaşabilecek diyelim.
Tabii ki muhakkak.
7/24 bu adreslerden ve telefonlardan değerli izleyicilerimiz hizmet alabilecekler. Şimdi dedik yeniyiz henüz ama çok kısa zamanda da herkesin beklentilerini arttırdığı, inandığı ve güvendiği bir işletmecilik yapıyorsunuz. Ben biliyorum çok başarılı olacaksınız.
Ve önümüzdeki yıllarla ilgili plan projelere biraz değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili yapacağınız projeler neler, neler yapmayı planlıyorsunuz efendim?
Evet, 12.000 metrekare alan üzerinde olduğumuzu zaten söylemiştik. Geniş bir alanımız var. Bu yüzden öğrencilerimizi boğmadan, alışılmışı sürekli geliştirerek ve kaliteden taviz vermeden sürekli okulumuzu geliştireceğiz. Örneğin önümüzdeki yıl için mevcut binamıza yüzme havuzu katmayı planlıyoruz ve inşallah yine önümüzdeki yıl için okulumuz bünyesine anaokulu ve liseyi de kazandırma planımız var.
Tabii ki bu başarılar arttıkça daha da gelişmiş, daha fazla insana hitap eden, bünyesinde daha fazla insan çalıştıran bir işletme olmayı hayal ediyoruz.
Evet.
Ama bunu yaparken de bugünün kalitesinden asla ödün vermeyeceğimizi buradan değerli misafirlerimize müjdelemiş olalım. Şimdi sektörün en iyisisiniz diyorum ısrarla ve sizi en iyi yapan özellikleri biraz evvel saydık. Ama bana göre bunların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi bugüne kadar verdiğiniz başarılı hizmetlerle müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde uzun yıllardır sizleri tanıyan aile ve öğrencilerimiz de bulunmakta. Ki onlar sizden aldıkları hizmet ve eğitim sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturdular, oluşturmaya devam ediyorlar. Onlara da buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Tabii bugüne kadar bizimle birlikte olan velilerimiz vermiş olduğumuz hizmetlerin, eğitimimizdeki kalitenin farkındadır. Bundan sonraki yapacaklarımızda da aynı şekilde, aynı kaliteyle devam edeceğimiz ve samimiyetimizi, aile ortamımızı hiçbir zaman bozmayacağımızı bilmelerini istiyoruz.
Efendim aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef yok. Ancak çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi, tecrübelerinizi bizlerle paylaştığınız için ben bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kazancınız, rızkınız, bereketiniz ve başarınız bol olsun diyorum.
İnşallah.
Son olarak özellikle eğitim sektörüne yaptığınız başarılı katkılardan, çalışmalardan dolayı gerek kurum sahibiniz, gerek sizin başarılarınızı bir kez daha canı gönülden kutluyorum ve tebrik ediyorum. Başarılarınız daim olsun. Uzun uzun yıllar hep birlikte olalım diyorum.
Çok teşekkürler.